Selam arkadaşlar, bugün sizlere yaşadığım bir sorundan bahsedeceğim. Siz yaşamak istemiyorsanız neye dikkat etmeniz gerekiyor onu göstermeye çalışacağım. Şimdi burada ekipmanlar var, onların üzerinden biraz göstereceğim. Sonra bir yazılım falan kullanacağım nasıl düzelttiğimi göstermek için. Şimdi arkadaşlar, ben normalde T V Box atıl olmasın diye önceden bunu kullanıyordum tabii ki. Sonra işte çöpe gitmesin diye bunu N A S sunucu gibi kullanmaya başladım. Sonra dedim ki bunun yerine şunu geçireyim. Çünkü harici anten falan takmıştım. Bir de işte soğutma için fan falan taktım. Bunu kullanırsam biraz daha verim alırım diye düşündüm. Ama şöyle bir durum var. Ben buna Type C de ekledim. Type C de ekledikten sonra güç de dedim Type C'den vereyim. Normalde ben buna şöyle micro U S B'den gücünü veriyordum. Tabii ki voltaj sorunu olmuyordu. Ama burada ben direkt buna Type C'yi taktım. Voltaj sorunumuz oldu. Ben onu hiç hesaba katmadım. Normal çalışmasına hani bir sorun yok ama disklere taktığım zaman disklerde sorun yarattı. Hatta bu cihazda şu anda hiçbir şey yok. Normal çalışıyor. Ama tabii ki ben direkt bağlantı yaptığım için disklerde sorun oldu. Şimdi diyeceksin ki abi o SATA disk nasıl taktın? Şöyle bir aparatım var benim. Bununla, bununla bunu U S B'ye çeviriyorum. Bunun üzerindeki U S B üç portuna da bunu takıyorum. Canavar gibi oluyor. Bunu da U S B ikiden takıyorum. Şöyle bunu da takalım. Bu da böyle takılıyor. Bu zaten normal. Hani çok şaşırmazsınız. Bu şekilde ben bunların ikisini normalde şuna bantlamıştım şöyle üst üste. Bu şekilde araya da bir tane silikon parça koymuştum titreşimden etkilenmesinler diye. O şekilde kullanıyordum. Sonra buna geçirdim. Buna geçirince Type C'den de gücü verince sıkıntı oldu. Normalde şöyle bir kablo kullansam bu sorun olmayacaktı. Ama ben gidip bir de böyle bir kablo kullandığım için bu sorun oldu. Sizlere önerim bu tarz bir şey yapacaksanız böyle kablo kullanmanız, yani bir tarafı tip A bir tarafı tip C olan bir kablo kullanmanız sizin için daha sağlıklı olur. Şimdi bunlar normalde arkadaşlar bad sektör falan vermedi. Eğer bad sektör falan verseydi ayvayı yemiştim. Bunlar sadece şeyleri, partitionları yani bölümleri karıştı diyeyim. Bölümleri karıştığı için çok büyük bir hasara neden olmadı. Geri döndürebildim dosyaları. Hani dediğim gibi orada çok sıkıntı yaşamadım. Şansım yaver gitti. Ama bad sektör falan olsaydı o zaman iş zordu. Şimdi bu sorunu yaşadım. Ondan sonra gittim, güçlü bir yazılım lazım. Çünkü o partitionları düzenlemen gerekiyor. Şöyle şunu bilgisayara bağlayalım. Şimdi bunu bilgisayara taktım. Bu burada dursun. Buna gerek yok. Şunu kenara alalım. İki diskte de aynı sorun olmuştu. İkisini de aynı şekilde düzelttim. Onu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi kullanacağım uygulamanın linklerini aşağı açıklamalar ve yorumlara eklerim. Oradan tıklayıp direkt olarak da gidebilirsiniz. Gösterdiğim gibi kullanırsınız. Ben bu yazılımı kullandım. Neden? Çünkü EaseUS'ın hani gücü belli. Ben geri döndürme yazılımı olarak da EaseUS'ı kullandım. Onunla geri döndürme yaptım. Hani siz başka bir şey de deneyebilirsiniz. Verim alır mısınız alamaz mısınız bilmiyorum. Bunun ücretsiz sürümünde yetenekler de daha fazla. Şöyle göstereyim, aşağıdaydı.
Bakın burada ücretli ile ücretsiz sürümler arasındaki farklar görünüyor. Bunlara da bir göz atarsınız. Ücretsiz sürümde epey bir şey yapabiliyor. Şuradan da bakarsınız. O yüzden ben bunu tercih ettim ama şöyle söyleyeyim, ben bunun lisansını da almıştım. Ben sekizdeyken mi almıştım, yedideyken mi ne almıştım? Versiyon versiyon atladı yani. Bayağı bir senedir de kullanıyorum. Ara ara lazım oluyor. Çünkü böyle işler yaptığın zaman bunlara da meraklıysan ihtiyacın oluyor. Şu free download'dan indireceksiniz. Şu ücretsiz yeteneklerini bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ücretler için de tabii ki ödeme yapmanız gerek. Şimdi arkadaşlar şuradan indirmeye basın. Şuraya mailinizi girin ve denemeye başlayın. Şurayı işaretlerseniz reklam şeyleri gelir size, mailleri. Şimdi bu indikten sonra da kurulumu yapıyorsunuz. Çalıştırayım uygulamayı. Ben kullanırken lisansımı falan girmiştim, o yüzden Pro olarak sürüm geliyor. Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz ben düzenledim, aynı eski haline getirdim. Bende bunun yedeği de vardı. O yüzden şu anda bir sıkıntım yok. Şimdi arkadaşlar bu normalde tek partition haline dönmüştü. Bunların hepsi silinmişti zaten. Şöyle söyleyeyim size, bu diski böyle tam seçtiğiniz zaman istediğiniz her işlemi diskin komplesine yapabiliyorsunuz. Tek tek de seçtiğiniz zaman bölümler üzerinde işleminizi yapabiliyorsunuz. Bu sadece bu işe yaramıyor. Klonlama falan da yapabiliyorsunuz. Diskin tipini değiştirebiliyorsunuz. Biliyorsunuz M B R falan var. Onları değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki bunu birazcık daha uzmanlar bilir. Windows'un kurulumu farklı olur. Mesela başka bir şey için kullanacaksanız farklı olur falan. Buradan döndürme işlemi yapabiliyorsunuz. Mesela dedim ya partitionlar silindi diye onları döndürebiliyorsunuz. Birbirlerine çevirebiliyorsunuz filan. Onları da yapabiliyorsunuz. Toolkit var mesela. Bu da işinizi görebilir. Bunda bazı şeyler var diyeyim. Nasıl diyeyim? Mesela parola sıfırlama falan var. Onları buradan kullanabilirsiniz. Şu mesela en üstte bir Discovery var bakın. Buraya girdiğiniz zaman bazı şeyler ücretsiz. Bunlar çok hoşunuza gidebilir. Mesela disk testi, dosyaları geri döndürülmeyecek şekilde silmek gibi, mesela işte boş alanı kontrol etmek gibi veya diskin sağlık bilgilerine falan bakabilirsiniz. Bunlar ücretsiz arkadaşlar. Sadece bunlar için bile indirip buradan yararlanabilirsiniz. Bunların hepsini göstermek istedim size. Ben de şöyle söyleyeyim size, zaten bunun yedeği olduğu için sıkıntı olmayacaktır. Böyle seçtim. Hepsini sil dedim. Tamam diyorum. Bakın buradan işlemi yapıyorum. İşlemi tamamlasın, uygulayalım. Şu anda tüm diski tek parça haline getiriyor. Buradan N T F S'tir, X F A T'tır falan onları da ayarlayabilirsiniz. Şunu kapatalım. Bunu tekrar seçelim. Şöyle seçelim. Oluştur diyelim. Mesela bunu X F A T yapabiliriz. Mac'te falan kullanacaksak. Bu şekilde bölümlere ayırabilirsiniz manuel olarak ya da şuradan kendiniz de girebilirsiniz arkadaşlar. Buradan işte isim falan verebilirsiniz. Gelişmiş seçeneklerde de daha detaylı ayarlar yapabilirsiniz. Dediğim gibi şuradan da böyle de bölümlere ayırabilirsiniz. Ben şimdi tek bölüm yapayım size göstermek için. Tekrar işlemi tamamlatayım. X F A T olarak ben şimdi diski biçimlendiriyorum.
İsim falan vermedim şu anda. O önemli değil zaten. Ben bunu N A S cihazı olarak kullandığım için dışarıdan da onu verebiliyorum. Bu işlem de tamamlandı. Kapatalım. Bunun gibi diskler üzerinde bir sürü işlem yapabilirsiniz. Sadece dikkat edin. Hani mevcut diskleriniz üzerinde yanlış bir işlem yapmayın. Bu benim mesela kullandığım sistem diskim. Bu içinde bulunan depolama diski. Bu da harici taktığım disk. Bunlarda istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Mesela bundan ismini değiştirelim. Bir isim girelim. Kaan N A S diyelim. OK diyelim. Bakın buna isim olarak bunu atıyor. Uygulayalım. Ya bu güçlü çalışıyor. Normalde böyle sistemsel bir arıza olan diskleri her yazılım düzgün partitionlayamıyor. Yani bölümleyemiyor. O yüzden ben bunu tercih ettim. Yıllar önce de Western Digital'in bir tane diski vardı. O şeydi yani bu cloud'lar var ya, N A S cihazı, kendinden N A S cihazı. O disk bozuldu. Onu tamir etmek için satın almıştım. Sonra da hala kullanıyorum yani. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Test falan yapabilirsiniz bununla. Defrag falan deriz biz. Bunları yapabilirsiniz. Bunun gibi istediğiniz her şeyi diskin üstünde yapabilirsiniz. Söylediğim gibi ücretsiz de bayağı bir yetenek var. Ama çok şey ileri düzey kullanacaksanız tabii ki ücretli oluyor. Şöyle bir durum var. Ücretsiz bir yere kadar gidiyor. Bir yerden sonra ücretsizler işimizi görmüyor maalesef. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı yok şu an. Diskimiz gayet güzel. Mesela şunu içine atalım. Şu an gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bu atmayı sürdürsün. Bunu aşağı indirelim. Bu şekilde yine disklerin bilgisine falan da bakarsınız. Evet arkadaşlar, olayımız buydu. Söylediğim gibi Type C kullanırken dikkat edin. Benim gibi eğer böyle kendiniz bir şeyler yaptıysanız voltaj ayarlaması falan onlarda olmayacaktır. O yüzden dikkatli olmanız gerek. Bu uygulamayı da en azından bir indirirsiniz. Şuradaki ücretsizleri falan bir denersiniz. Bunlar işinize yarayabilir. Söyleyeyim ben mesela şu disk sağlık bilgisi falan ve şu boş alan, yani hangi boyutta neler var vesaire gibi onları görmek açısından kullanırdım. Sizlere de önerim en azından bir göz atmanız ve partition falan ihtiyacınız varsa da ya da disk klonlama gibi bunu denersiniz. Benden güçlü uygulamaları göstermesi, dikkat etmeniz gereken yerleri söylemesi geriye kalan da size kalmış. Ben yine linkleri falan paylaşırım. Dediğim gibi Type C olayına dikkat edin. Başınıza böyle bir şey gelirse de partitionlama uygulamaları sayesinde düzeltebilirsiniz. Daha büyük bir sorun olursa da low level format diye bir uygulama var. Onu kullanabilirsiniz. Bunlarla büyük ihtimalle düzelecektir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.